Zabıta, zabıta geldi, zabıta. Polis abi var, şimdi yandan geçemeyeceğiz ya.
Senin ben derdiniz.
Ben şu sağdan geçiversem abi. İzin ver de geçeyim abi. Olmadı böyle. Demek ki neymiş? Şanssızlık bugün bizimle.
Sen hayırdır be abi, ne anlatıyorsun be oğlum?
Anasını satayım, oradan dönüş vardı. Ya hay kafama tüküreyim ya.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Benim telefonum çalıyor abi. Benim telefonum çalıyor. Eyvah, kadın sürücü. Yandık. Oğlum istop, istop edip de geri kayma lan. Bu ne trafik ya. Geçerim de dur. Yol bulmam lazım benim. Abi geçmez bu arada. Oğlum bu yanda niye bu kadar trafik oldu lan? <laughs> Ha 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 ha, ağlayayım. Ananı satayım Tesla. Bu arabaya vurayım mı? Motoru bırakır kaçarız anasını. Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Merkeze gideceğiz. Oy, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Montum var, onun fermuarı çıkmış. Ee, şey yapacağız. Ben şimdi bagaja attım onu, fermuarı taktırmaya gidiyorum. Kamera güzel çekiyor mu ananı satayım. Bugün de pazar varmış. Yolları ıslatmışlar anasını satayım ya.
Ya yapma ya.
Ananı satayım. Oh, hava alayım azıcık. Bir de motor sezonu bitti diyorlar.
Yok ya.
Hala yaz gibi anasını satayım. Sonbaharın ortasındayız.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Zabıta, zabıta geldi, zabıta. Oğlum, harbiden rüzgar var. Kapa şunu. Oh be, böyle daha iyi. Evet, polis abinin arkasından. Ananı satayım. Polis abi var, şimdi yandan geçemeyeceğiz ya.
Senin ben derdiniz.
Ya abi böyle şans olmaz ama ya. Ben şu sağdan geçiversem abi. İzin ver de geçeyim abi. Olmadı böyle. Demek ki neymiş? Şanssızlık bugün bizimle.
Sen hayırdır be abi, ne anlatıyorsun be oğlum?
Ne yapıyorsun abi ya? Geçsem bir şey der mi? Geçeyim mi? Çok arada kaldım ya, dur. Geçsem ne olabilir ki? Oy oy, ben şimdiye kadar gittiydim oğlum ya. Heh. Sinyal verdi.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Geç abi. Oh, kurtulduk.
Polisten kurtulduğumuza göre kurallar bitmiştir.
Ulan sen de s*** git.
Yol bomboş. Benim bir terzi bulmam lazım. Terzi, terzi, terzi. Şeyde var mı acaba? Ee, düşüneyim. Nerede olabilir?
Ne bileyim abi.
Ananı satayım. O nasıl bir tümsek lan? Hoppala yavrum, yaz geldi. Çarşıya yaz geldi. Şu sağda olabilir ya. İyi. Bir tık erken verdiler bu sefer sinyali. Şimdi burada bir yerde nerede olabilir? Buralarda var mı lan terzi ya? Kime sorsam? Aa, terzi buldum. Gel şöyle. Tamam. Bakalım ne diyecek. Ben iki dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, az önceki terzi olmadı. Başka bir terziye geldim hemen yanında. Ona bıraktım. Onda varmış. Şimdi ben ne yapıyorum? Evden birkaç bir şey istediler. Onları almaya gideyim. Hoppa, gidelim. Kamera açısı inşallah iyidir ya, sıkıntı yoktur. Biz gidelim de Tesbo'nun oraya gitmemiz lazım. Dolanacağız. Başka çare yok. Ters yönde kalıyor çünkü. Tam da göbekteyiz, insan dolu anasını satayım.
Senin yapacağın işin ben.
Dayı yapacağın işe. İyi lan, ben bugün yirmi dokuz Ekim diye şey bekliyordum. Çevirme mevirme olur diye bekliyordum. Oğlum geçen de şu otobüsler tıkadıydı ya. Ay ananın. Tesbo için an anasını satayım, oradan dönüş vardı. Ya hay kafama tüküreyim ya.
Şimdi geri zekalı gibi o dönüşü yapacağız. Neyse sıkıntı yok. Şuraya gireyim iki dakika. Tamam, alışveriş yapıp geliyorum ben. Az önce bir tane R üç geçti. Hemen onun peşine gitmem lazım. Oğlum egzozu vardı. Ona bir ara gaz yaptırtayım da videoya çıkartayım. Oğlum basmış gitmiş adam lan. Yok olmuş anasını satayım. Aga be, yetişemedik. Acaba ne tarafa gitti? <laughs> Allah. Ben verecektim zaten yol. Yavaşlıyordum, görmedi. Koşmaya başladı, sonra daha yavaşladı, bakıyor. Bakkala gitmem lazım. Önüme bakkal çıkması lazım şimdi, bakalım nerede? Oh. Bu ne trafik ya? Geçerim de dur. Yol bulmam lazım benim. Abi geçmez bu arada. Oğlum bu yanda niye bu kadar trafik oldu lan? Ha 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 ha, ağlayın. Ananı satayım Tesla. Bu arabaya vurayım mı? <laughs> Motoru bırakır kaçarız anasını. Abicim şuralarda bir yerde bakkal yok mu ya? Aman abi. Aklımızı almana gerek yok. Aman abi. Şurada büfe var. Oradan alalım. Benim telefonum çalıyor abi. Benim telefonum çalıyor. Evet, bir yerde mola verdikten sonra gidebiliriz. Ben terzicinin oraya geçeyim. Olmadı orada bekleriz.
Buyur abi. Abi. Millet yol vermesin, ben vereyim onlara, anasını satayım. Oğlum bu yol kaç defa indim anasını satayım ya. Dayı şimdi seni geçeceğim. Şimdi yol verme. Bekle şu virajı döneyim. Hadi görüşürüz. Dur sağdan araba gel. Ananı satayım, dur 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 dur. Geç abi. Geç. Oğlum bugün iyilik yapasım tuttu. Çok güzel. Ananı satayım, sekerek gidiyorum. Ananı satayım, ne oluyor? Ananı satayım, buna ikidir takılıyorum. Onu oraya koymuşlar. Neyse videoyu ben durdurayım. Evet, montu aldık. Fermuarımızı yapmış, gidebiliriz. Şimdi eve gidiş vesairesi başlasın. Tamam abla, bekliyorum. Korkma korkma. Eyvah, kadın sürücü. Yandık. Oğlum istop, istop edip de geri kayma lan.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Ne yapıyorsunuz lan? Koyayım ya.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Yemin ediyorum sinir oluyorum böyle insanlara. Ne yapıyorsun abi? Geçeceksin mi geçmeyeceksin mi? Karar ver. Gelin ya. Hayret lan, yol niye bu kadar boş? Gerçi burası boş oluyor, ilerisi dolu oluyor.
Ha gayret. Evet, merkeze geldik. Dümdüz gideceğiz artık eve. Dayı, o dönüş yasağı var orada. <laughs> Ben geçiyorum ama. Sinyal versene geri zekalı. Arabam yaparız. Adamı böyle geçerler de çok sektim az önce.